Gündüzün başladığı yer, gecenin en karanlık halidir. Karanlıklardan aydınlığa çıkmaya var mısın? Ne kadar yaparsan o kadar olursun. Her karanlık gecede sana umut olan Rabbini unutma. Hayatına Rabbini koy. Rabbinsiz yaşama. Sana şah damarından yakın olan Allah seni her an görmekte. Sakın unutma. Sana düşen gerekeni yapman ve yüce güç, üstün kudret sahibi Allah'a kul olman. Her şeyin mühim noktası başlangıçtır. Yapacağım diye vakit geçirme. Artık yap. Rabbine dön ve ona secde et. Kardeşim, önemli olan uzaklık değildir. Önemli olan ilk adım atabilmektir. Hayatın bütün zorlukları üzerine geldiğinde, yapamıyorum Rabbim dediğinde, yettim kulum diyen Allah'ın var. Unutma. Her gün uyandığında bu güzel gökyüzünü bana görme fırsatını veren, bunu bana bahşeden Rabbim, yarattığın her canlı, yaşattığın her his, öylesine içten ve öylesine özel ki, sana inanan nasıl hayata küser? Kardeşim, kuşkuya düştüğün her an, içine bir korkunun dolduğu ve hayata karşı yenildiğini hissettiğin her an, bu dünyada yalnızca bir sınav içinde olduğunu hatırla. Ve yalnızca bir kere geldiğin bu dünyada sakın umutsuzluğa kapılma. Ümit var ol. Hangi zorluktan geçersen geç. Unutma, her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Yeni bir başlangıç yap kendine. Önüne bak. Yalnızca yaptıklarını göreceksin. Her ne yaparsan yap. Unutma. Rabbine bir tevben kadar yakınsın. Haydi. Yeni bir başlangıç zamanı. Bu başlangıç Rabbinle olsun. Kur'an'a dön. İyi bir başlangıç yeni bir başarıdır.
Adımların büyük olsun. Bu başlayacağın yolda asla karamsarlığa kapılma. Kendine hedefler koy. Ancak hedefin dünya değil, sınanmak için geldiğin ahiret olsun. Ahiret için yaşa. Kalbini temiz tut. Kalbini temiz tutmak istiyorsan gidip Japon felsefesi öğrenmene gerek yok. Allah'ı andığın, kalbini yalnız ona kulluk etmek için açtığın her an zaten temizsin. Kardeşim, bizim gücümüz kuvvetimiz olmadan bizi nimetleriyle doyuran ve susuzluğumuzu gideren Allah var. Üzülme. Ayetel Kürsi'nin o hiç uyumaz dediği bir Rabbin var. Kardeşim, ne diyordu alemlerin efendisi? Cehennemi iğne ucu kadar görseydiniz, başınızı secdeden kaldırmazdınız. Kardeşim, kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Bu yüzden secdedeyken Rabbine olan bağlılığını arttır. Ona dua et. Onsuz olmadığını hisset. Her anında Rabbin var. Her dakikanda Rabbin var. Sana şah damarından daha yakın olan Rabbin seni hiç başıboş bırakır mı? İmtihandasın. Hayatın bir sınav olduğunu bilerek yaşa. Ve kendine dön. Perişan kalbine hayat, karışmış aklına istikamet ver. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Kötülükse yalnız nefsindendir. Rabbinden gelen her iyiliğin kıymetini bil. Ve nefsini ayaklar altına al. Şu uçan kuşlara bak. Ne ekerler ne biçerler. Onların rızkına kefil olan Allah seni mi ihmal edecek sanırsın? Yeter ki Allah'tan istemeyi bil. Allah en büyüktür. Kardeşim, unutma. Allah derdinden büyüktür. Eşrefi mahluk olan sen, yaratılmışların en şereflisi. Yalnız Allah'a dönmen gerek. Hiçbir şey için geç değil. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır.